Herkese merhabalar. Futbol severler hoş geldiniz. Yeni bir günde üç Aralık'ta e, çok dinamik bir programla LaF oLa Futbol'un yedinci yayınıyla karşınızdayız. Bu hafta zor mücadeleler, yoğun bir hafta, birbirinden ilginç maçlar, bol gol, şu ana kadar e, gol rekoruna doğru giden bir Süper Lig haftası. E, Beşiktaş'ta seçim heyecanı, Trabzonspor uzun ve güzel bir seriden sonra tekrar sahasında mağlup oldu. Trabzonspor nereye gidiyor? Fenerbahçe hafta içi yoğun bir eleştiri bombardımanından sonra yarın maçını oynayacak. Galatasaray'ın durumu. Bütün bunları ele alacağımız canlı LaF oLa Futbol yayını. İlk söz hemen canlı Beşiktaş maçı yeni bitti. En sıcak haber. Beşiktaş Ankaragücü'nde puan bıraktı bir bir veya bir puan mı aldı? Trabzonspor kendi evinde yenildi bir sıfır. Ee, hem Trabzonspor, Kayserispor hem Ankaragücü hem Beşiktaş maçlarını şöyle kısaca bir giriş olarak Levent bize bir aktarsın. Evet Levent, na- nasıl geçti? Önce Trabzon, sonra Beşiktaş.
Ee, ben iki maçı da e, doksan dakika, artık gerçi maçlar doksan dakika değil yüz dakika oluyor da bazıları. İki maçı da seyrettim. Ee, ben Trabzonspor maçından başlayayım öncelikle. Ee, sıkıcı ve kısır bir maç olduğu söylenebilir ee, genel olarak baktığımızda. Trabzonspor'un <clears throat> e, Samsunspor'un ona sağladığı bir avantajı vardı. Adana Demirspor'u yenerek. Tabiri caizse bir jest, bir sürpriz yapmıştı. Bir üst basamağa çıkma şansı ihtimali vardı Trabzonspor'un. Ama e, maalesef bunu değerlendirememiş oldu. Trabzonspor'un şeysi devam ediyor. Sağ beki, sol beki yok. Yani bu uzun zamandır söylenen bir şey. İki senedir söylenen bir şey. E, sağ bek, sol bek yok ama e, takım içerisinden e, devşirme de yapılmıyor. Yani onların yerine bir sağ bek, sol bek şeklinde bir devşirme de yok. Eskiden şey vardı. Hatırlayan olursa. Mesela Lemi vardı. Orta sahada oynuyordu Lemi. Lemi Çelik. Onu aldılar, e, sağ bek yapmışlardı. Böyle devşirmelerin olması zaman zaman bu takımlarda gerekiyor ama buna henüz bir çözüm e, hiçbir teknik direktör e, çözüm üretemedi. E, sağ bekiniz, sol bekiniz olmayınca e, hücumda e, katkısı yok. Yani düşün, bir sağ bekiniz var, bir sol bekiniz var ama rakip takımın <clears throat> avuç çizgisini hiç görmüyorlar. Hiç oraya kadar gidip oraya kadar inip bir orta yapalım e, mantığı hiç yok.
Evet.
Dolayısıyla o katkı olmayınca orta sahalara çok yük biniyor. E, defansta bu sefer Rakip takımlar hücum yaptığında çoğalınca bu sefer ne yapıyor? Dönüyor. E, ister istemez orta saha orada adam adama da adam paylaşımında oraya dönmesi gerekiyor. Saçma sapan bir şey oluyor. Visca'nın form, formsuzluğu devam ediyor. Abdülkadir çok etkisiz. Yani bu, neden bu kadar etkisiz? Neden hiçbir gelişme yok? Neden bu kadar sabrediliyor belli değil. E, çok defansif kalıyor. E, onu oraya mahkum eden kimler? İşte sağ bekiniz, sol bekiniz olmayınca adam geri gelmek zorunda. Ta içlere kadar gelip top çıkartıyor. Çok garip yani seksen sekizinci dakikada da gol yiyince e, buna tepki göstermeniz mümkün değil ki. Yani bir önceki Sivas maçının en önemli şeylerinden bir tanesi tepki göstermesiydi Trabzonspor'un. E, bu da yok. seksen yedinci dakikadan sonra tamam bir beş dakika, on dakika, hani yüz dakika olsun.
Ama Levent, seksen sekize gol yiyip tepki verememek mi yanlış? seksen sekize kadar hiç gol bulamamak mı? Hangisini konuşmalıyız?
Ya ikisi de yanlış. İkisi de bir e, ev sahibi takım için çok saçma bir şey.
Evet.
Ama seksen sekizde gol yedikten sonra artık ona tepki vermeye çalışmak, sahada ona tepki verecek adamlar kalmamıştı.
O çok zor. Çok zor.
Öyle olunca zaten bir hedefi yok. Yani Beşiktaş için söylemiştim aynı şeyi. Yani e, hiç e, şeyin ağzından biz şunu duymadık. İşte biz şampiyonluğu oynayacağız, şöyle yapacağız, şöyle bir kadro kuracağız. Yani ortada hedefsiz bir takımın e, bir şeysi var. Yani kendince organizasyonu var. Bu ne kadar doğru gider, ne kadar olacak? Biz şimdi şeyi bekliyoruz. Hani galip gelinen maçlarından önce çekilen bir Inside Story vardı. Inside Story vardı. Hani maçta şöyle oldu, biz taktik verdik.
Evet.
Şimdi bakalım e, onu e, görebilecek miyiz? Böyle bir şey karşımıza çıkacak mı? Yani Trabzonspor'un
Şimdi çok ilginç, çok ilginç bir istatistik var Levent. E, Abdullah Avcı kırk iç saha maçında iki maç kaybetmiş ve bu iki maçta hep Recep Uçar'a. Recep Uçar da Abdullah Avcı'nın on bir yıllık yardımcısı. Yani <laughs> usta çırağı çok iyi bildiği için mi bu iş oluyor veya bu nasıl bir yorum? Nasıl bir istatistik?
yani geçen şeyi dinliyorum. Ee, neydi? Sivasspor'un hocası e, diyor ki ya bize hep ters geliyor diyor. Bu şeyden Avrupa'dan dönen takımlar, altı yiyen, beş yiyen takımlar geliyor bize e, bu sefer direniyor çünkü Avrupa farklı. E, yani bunların çok zannetmiyorum ama böyle denk gelebiliyor, ters gelebiliyor. Mesela Abdullah Avcı'nın Fenerbahçe'ye karşı e, uyguladığı e, yüksek motivasyon hepsinde yok. Demek ki Fenerbahçe'ye mi denk geliyor bunlar falan gibi düşünülebilir. Ama şöyle bir şeyi çok e, üzerinde durmak lazım. Yani futbol e, ciddiye alınacak bir organizasyon. Organizasyon anlamında söylüyorum. Saha içi, rakip açısından da.
Yani İsmail Kartal'ın mesela bu yedi tane atan takımla alakalı ona soruyorlar. Daha önceki e, müsabakada da yedi atmış e, İsmail Bey ne, bu konuda ne dersiniz hocam falan diye. Ya öyle mi diyor. Bir seyredeyim bakayım nasıl bir takımmış o. Yani seyretmemiş misin bunu? Ciddiye almamış mısın? İşte şeyde oynamışsın. Yani Pendikspor'un sahasında oynamışsın. Bir antrenman yapmışsın. Aynı sahayla o oynadığın sahayla aynı. Yani dolayısıyla bu hani ciddiye alınacak bir iş, dikkat edilmesi gereken bir iş ama sizin kadar rakip takımda çalışıyor. Burada esas olan şey şuydu. Trabzonspor netice olarak bu sene hedefsiz bir şekilde devam ediyor ve edecek. Yani bu artık kaçınılmaz bir şey. E zaten seyirci de çok fazla gelmiyor sahaya, onu da görüyoruz. Yani böyle bir çok doluluk da yok eskisi gibi. Onun için Trabzonspor'dan çok bir şey beklemek gereksiz. Benim endişem şu, bazı sorunlar giderek artacak, giderek ileriye doğru büyüyecek. Çünkü bir kaleci sıkıntısı da var aslında Trabzonspor. Mesela bir Sivasspor maçında e, ikinci kaleci olarak giren Muhammed'in bir, bir pozisyonu vardı. Adamcağız kaleciyi tamamen e, ceza alanının içine hapsetmiş pozisyonda oynadı. Halbuki Uğurcan ne yapıyordu? Öne çıkıyor, bir ön libero gibi oynuyor. Aradaki adamları geçiyor. E, dolayısıyla e, uzun toplarıyla, sağa sola paslarıyla e, çok daha etkili bir e, Uğurcan kaleci olarak. Şimdi bu da aslında Trabzonspor'u bekleyen sıkıntılardan bir tanesi, kaleci sıkıntısı. O yüzden Trabzonspor'un üzerinde e, çok konuşulacak bir şey yok. Bu haftayı çok çok kötü geçirdi. En kötü ihtimalle berabere kalabilirdi. Hani kurtarabilirdi.
Evet.
Ama Trabzonspor'dan bir ümit e, yok gibi geliyor genel anlamda.
Yok. Hemen Alex'e dönelim bu arada. Alex, yani bir teknik adam gözüyle e, Fenerbahçe karşısında bu kadar etkili olan bir Trabzonspor, yani ilk hem kendi sahasında e, bu kadar bazı noktalarda aciz nasıl düşebiliyor? Yani bu nasıl bir motivasyon? Bir takımın kalitesi varsa vardır, yoktur. Ama bir hafta bakıyorsun e, İstanbul'da Fenerbahçe'ye çok üstün bir oyun oynayan Trabzon bir hafta sonra Sivas'ta, bir hafta sonra Trabzon'da çok sıradan bir takım gibi oynuyor. Bunu nasıl yorumlamak lazım?
Yani derbi maçlarda aslında her zaman iki takımın da galibiyet şansı oluyor. Şimdi Trabzon'da tabii Fenerbahçe maçına hazırlanırken diğer maçlara hazırlandığının daha iki katı daha farklı motivasyonla çıkıyor maça. Yani o maçı kazanmak istiyorlar. Çünkü tepedeki takımları yenmek onları her zaman daha yukarıya çıkartacak. Yani kendilerine rakip gördükleri takımlar tabii ki Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, bu takımları yendiğinizde siz yukarılara tırmanıyorsunuz. Çünkü rakiplerinizden puan almış oluyorsunuz. Onlara kaybettiriyorsunuz. Bu bağlamda bu çok önemli. Oyuncular için de tabii farklı bir sahne oluyor. Atmosfer daha başka oluyor. E, tribünler çok fazla dolu oluyor. Böyle olunca oyuncular daha bir motivasyonla oynuyorlar maçlarını. Büyük maç olduğu için.
E şimdi bu durumda tabii Abdullah Avcı Fenerbahçe'ye karşı çok da öyle maç kaybeden bir şey olmadı. Ee, teknik direktör olmadı. Aslında teknik direktör geçmişine Fenerbahçe'ye çok fazla hezimetler yaşatan bir teknik direktör. O yüzden ben aslında çok e, Fenerbahçe Trabzon maçında sürpriz olmadı benim için. Beklediğim bir oyundu ama tabii daha basit, daha o Anadolu takımlarına karşı oynarken böyle puan kayıpları gerçekten düşündürüyor. Yani bu grafik sürekli inişli çıkışlı, inişli çıkışlı. Ben geçen haftalarda dedim ki tamam, Trabzon bu maçta artık alırsa potaya da girer ama Trabzon maalesef bunu yine başaramadı. Oyuncuların performansı mı desek, teknik direktörün yanlış tercihleri mi desek ortada bir kaos var ama şu gerçekleşti artık bu hafta itibariyle bence Trabzon bence tamamen ipi serdi, ununu eledi.
Derdi.
Artık şampiyonlukta hiçbir şansı yok bence.
Tamam, bu bu noktada Lefter, Trabzon'u yarışta görüyor musun? Bu saatten sonra toplayabilir mi? Ama ne diyorsun? Yani Trabzon artık e,
Yani Levent aslında e, kısmen değil de e, bir hedefsiz bir Trabzonspor, e, sonra sürekli uzaklaşmakta olan bir Trabzonspor var. Tabii yalnız değil Trabzonspor. Bunun yanında Beşiktaş, çok e, burada da övgüler e, düzdüğümüz Adana Demirspor hakeza aynı şekilde bir düşüş içerisinde. Ve zaten bunu puan tablosuna baktığımız zaman görüyoruz yani. Fener bir maçı eksik otuz dört puan, Galatasaray otuz yedi, e, hemen arkasındaki üçüncü takım yirmi altı puanda. Yani bu haftalarda bile kopmalar çok ciddi seviyeye geldi. Zaten bunu şeyden de görüyoruz. E, çok ciddi bir e, seyirci yani diyor siz bunu yapamıyorsunuz yani. Oynayamıyorsunuz. Biz de sizi izlenecek bir e, hafta sonunu verecek bir şey olarak görmüyoruz. Bir aktivite olarak görmüyoruz ve Süper Lig maçları yani felaket bir durumda yani. Çünkü gerek hakemlerin e, müdahaleleri ve federasyondaki e, olan e, çok büyük e, o varda hakemlerinin hakeza şeyleri e, zaafları mı diyeyim ya da yanlış kasti şeyler de olabilir. Birçok e, yorumlar var bunlarla ilgili.
o konuya geleceğiz.
Neticede insanları futboldan da uzaklaştırıyorlar ve kulüpler içerisindeki oyuncuların e, ciddi e, motivasyonsuzluk oluşmuş oluyor netice itibariyle.
Evet.
Baktığımız zaman ben bugün kısmen maçları ben de izledim. Yani Kayserispor çok iyi top yaptı belli aralıklarda. Yani ezdi yani Trabzon'u. Trabzon'un çok organizeli bir atağı olmadığı, çok ciddi bir şutu bile yok yani. İkinci yarı çok etkili bir şutu var. İlk yarı o da yoktu. Yanılıyor muyum Levent? Yani çok şeydi yani savruk bir görüntü verdi. Ama ben burada tabii biraz önce kısmen nasıl?
Ya şey vardı, özür dilerim. Ee, şey vardı. Ee, şeye çok yüklenmişler. O, o enteresan geldi. Mesela tamam Onuachu var. Ee, Onuachu üzerine çalışıyorsunuz. Ee, sürekli sağdan soldan mesela Visca'yla Trezeguet zaman zaman yer değiştirdiler. Biri sağa biri sola e, geçtiler.
Ama her o tarafa geçen, e, hani daha önce biz bunu çalışmıştık diyen Abdullah Avcı'nın ifadesiyle yani oradan e, orta kesecek, ona açı vuracak. E, bu sefer şey olmaya başladı artık. Yani ortaları onun boyuna göre atmak için onu da yapamadılar. Daha da fazla gittikçe ortalar yükseliyor. E, sürekli sağdan soldan yüksek, tabii yani sürekli sağdan soldan orta yapamazsınız.
İstediğiniz zaten sağ bek, sol bek korunur.
Bir de orta yapmak e, tamamen e, sağ bek sol beki dediğimiz adamların e, bizim tabirimiz hani sıfıra inip oradan orta kesmeniz lazım ki etkili olsun. Onu yapmayınca dediğiniz gibi etkisi yok yani. Orta sahası tam değil, şusu tam değil, busu tam.
Değil, değil. Evet.
Yani tam olmayan bir şey. Bunu çok üzerinde konuşulacak bir şey değil. Yani bundan sonra da denildiği gibi şeyden koptu gibi e, düşünülebilir yani.
Yok zaten çok net net gözüküyor ama iyi ki Fenerbahçe var. Ara sıra Trabzonlular yine şampiyonluktaki o tekno danslarını yine Trabzon meydanında yapma şansını yakalıyorlar. İyi ki Fenerbahçe var diyelim o yönüyle.
Evet.
Ama gerçekten e, Süper Lig'de e, ben büyük takım, küçük takım kelimelerinin de kullanılmaması gerektiğini düşünüyorum artık.
Evet.
Çünkü öyle bir e, şey yok. Yani ayrıntı ya da böyle bir fark yok artık yani. Kasımpaşa bugün e, çok
İyi diyor, iyi diyorsun da yani e, lider takımla ilk iki takımla diğer takımlar arasında bir kopma var. Şimdi bunu nasıl yorumlayacağız?
işte kopma değil aslında, koparma var.
Yani
Çünkü biz bunu dün şimdi konuşacağız. Pendik maçında gördük yani. Koparıyorlar. Yani takımları şimdi dolayısıyla aslında kalite olarak ben onu demek istedim.
oraya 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 geleceğiz. Bir Beşiktaş'ı konuşalım. Defter.
O mevzuya geleceğimizi biliyorum. Kalite olarak ciddi bir farklılığın olmadığını görüyoruz. Yani çok iyi e, Afrikalı siyahi futbolcular var şu an Türkiye'de oynayan. Çok atletik. Ben Ankaragücü'nün attığı golde o e, Ali Ali Save yani enfes enfes güçlü, dik ve dinamikti yani ve harcadı defansı yani.
Ali Sowe.
Kaç tane daha pozisyon var? Bir iki pozisyonda offside'dan e, döndü VAR'dan. Yani hakikaten etkin e, futbolcular Hatay Spor'da var. Geçen e, Hatay ve şey berabere kaldı biliyorsunuz Antalya Spor.
Evet.
Enfes bir e, oyun ortaya koydular her iki takımda. Yani dolayısıyla büyük takım, küçük takım Türkiye'de bu iş çok doğru değil bu ifadeler. Çünkü büyük olmadığını e, diğer e, büyük diye ifade ettiğimiz takımlar hafta içerisindeki durumlarıyla da ortaya koymuş oldular zaten.
Çok katılmıyorum. Büyük takım, küçük takım farkı bence daha da açılıyor eskiye göre. Ee, bunu tartışalım ama şimdi hemen sıcak maç Beşiktaş bir bir berabere kaldı. Lugano, e, Beşiktaş yeni bir e, hoca. Bugün de yeni başkanını seçiyor. Suçlu saatlerde devam ediyor. Hasan Arat bayağı önde. Büyük ihtimalle Hasan Arat kazanacak gibi. E, son dakikalarda sürpriz olmazsa son sandıklarda. E, Beşiktaş'ta e, yani çok kırıldım bir seviyede futbol oynuyor. Rıza Çalımbay diyor ki e, E, hayatımda görmediğim e, sakatlık sorunlarıyla karşılaşıyorum diyor. Yani e, hem bu yeni hoca hem bu kadar sakatlık mazereti, Rıza Çalımbay'ın sürekli mazeret sayması, Galatasaraylıların tabiri var onun için kullandığı tribünlerde. E, Beşiktaş'ın yeni başkanı, Beşiktaş nereye gidiyor? Trabzon'u anladık da Beşiktaş nereye gidiyor?
Aslında biraz da yani birbiriyle bağlantılı diyebiliriz Levent'in dediği gibi. Beşiktaş da şu anda hedefsiz bir takım. Yani Rıza Çalımbay'ın e, açıklamaları geçen haftadan beri gerek Burak e, Yılmaz'dan sonraki açıklamalarıyla birlikte orada ne kadar fazla kalırsam o kadar iyi anlayışına yönelik açıklamalar. Yani bugünkü Beşiktaş maçını da ben de kısmen seyrettim. E, hedefsiz e, ya da organizesiz bir takım var. Şimdi isim isim baktığınızda Beşiktaş'ta e, işte Cenk Tosun gibi, Abubakar gibi yani e, yıldızların olduğu bir takım ama
Fer- Fernandez var, Chamberlain var,
yani Gedson Fernandes gerek e, Portekiz Galatasaray'da e, gerek Beşiktaş'ta yani geçen seneki e, performansıyla böyle bir takım var.
Rashica.
E, karşı tarafında da Ankaragücü var. Şunu gördük ama e, Emre Belözoğlu Ankaragücü'ne gittikten sonra e, aslında e, ilk maçlarda biraz bir bocalama oldu. Bu anladığım kadarıyla sistem değişikliğiyle ilgiliydi. Ama şu anda ben maçtaki o kısımda gördüm ki oyuncular hocasına inanmış. E, tam yüzde yüz olmasa da bir hocanın bir sistemin olduğunu gösteriyor. Tam tersine Beşiktaş'ta da bu sistemin olmadığını gösteriyor. Şimdi tabii şimdi Rıza Çalımbay şunu da haksızlık yapmamak lazım. Yani birkaç hafta içerisinde sihirli bir değnek değil ki e, takımı hemen bir anda motive etsin. Ama bu bu da yani yaklaşımı da bence e, reel bir yaklaşım değil. Yani bulunduğu pozisyonla ilgisi değil. Beşiktaş neticede şimdi bir başkanın ya da bir yönetimin ya da bir teknik direktörün geldikten sonra bir öncekini karalayarak belli bir süre kalması bu birkaç ay belki sürdürebilir ama daha sonra ne olacak?
Evet.
Yani e, devam edilebilecek bir şey değil. Yani aslında toparlaması lazım. Beşiktaş'ın bu dinamikleri de var içerisinde. Ben şimdi şuna da değinmek istiyorum. Trabzonspor'la birlikte yani Beşiktaş aynı anda. Şimdi yıldız denebilecek ya da e, şampiyonluğa etki etmiş futbolcular varsa bir takımda ve bu o takım yüksek miktarda maaş alan bu insanlar artık hedefsiz bir takımdaysa sorun olmaya başlarlar. Yani bugün işte Trabzon'da Trezeguet, Edin Visca, e, ne bileyim yani şimdi bu insanlar yüksek miktarda maaşlar alıyorlar. E, Beşiktaş'ta hakeza öyle Ghezzal var, Ebu, Ebu Bakar var. Yani Cenk Tosun yine takımı toparlama açısından fedakarca davranıyor, öyle gözüküyor. Ama bu noktada eğer böyle hedefsiz gidildiği zaman e, içeride çok büyük problemler ortaya çıkar. Yani futbolcular teknik direktöre inanmazsa ve bu teknik direktörün burada geçici olduğunu düşündükleri sürece performanslarını yüzde yüz vermezler.
Evet.
İşte yani hani değinmemek için arkadaşlarımız değindi ama mesela işte Trabzonspor'un durumu kim iyi oynadı? Kendini göstermeye çalışan işte kaç haftadır Mendy ve e, Onuachu. Mendy geç bu hafta yoktu, sarı kart cezalısıydı.
E, Trabzonspor Abdülkadir Ömür'le işte şeyini gösterdi yani. E ne oldu şimdi? E, aynı şekilde Beşiktaş'ta da eğer inanılmaz kim oynamaya çalışıyor? Salih Uçan, Cenk Tosun. Diğerleri durumu idareten kim oynamaya çalışıyor? İşte Chamberlain. Niye? E çünkü başarısız olmak istemiyor. Yani onun haricindekiler emekli gibi davranıyorlar yani şu anda. O yüzden bunun bunun böyle takımlarda e, özellikle sayıda yabancı ile oynanan bizim bu Türkiye Ligi'nde e, takımların bir hedefi yoksa ve futbolcular teknik direktöre inanmıyorsa e, başarı mümkün değil.
Evet. Hedef olmalı.
Hani az önce de bahsedildi, küçük takım, büyük takım. Futbolcu ve teknik direktör uyumu olmamışsa o takım başarı ve başarısız diye nitelendirebiliriz. Küçük veya büyük, doğru, e, büyük takımlar var. Şimdi sen bugün
Öyle şöyle özür, özür dilerim. Şöyle Beşiktaş'tan çıkmayalım, bir noktaya gelmişti. Şimdi şey öncesinde basın toplantıları yaptılar, tanıtım. Yani gelecek yılların planlanması adına Hasan Arat'ın özellikle oldukça iddialı geldikleri belli ve altyapının tamamen sorumluluğunu, daha doğrusu işte dükkanın tamamen anahtarını Samet Aybaba, işte yanında bir Feyyaz Uçar ve bunlar da ısrarla <clears throat> Rıza Çalımbay'la devam edecekleri hususunu e, birkaç kez de deklar ettiler. Bu şu demek, Beşiktaş'ın en şey ihtimalle e, bu sezon sonuna kadar hocası değişmeyecek. Yani Hasan Arat'ın da şu anda bin beş yüz lira yakın farkla e, oyla devam ettiğini düşünürseniz bu şey olmayacak demektir. Değişmeyecek. E, bu nedenle yani Beşiktaş'ın hocasına inanmayan e, oyuncuları olma ihtimali de yok gibi. En son e, yenildikleri maçtan sonra bir soru soruyor basın mensupları. O da diyor ki hayır, bu takımda ben ne dersem o olur diyor Rıza Çalımbay. E, dolayısıyla bir şey e, orada hocanın biraz şey yapması lazım. Yani çok geri planda kalıyor hoca. E, bahsetmiştik, vizyonuyla bahsetmiştik, şeyiyle bahsetmiştik. Ama e, Beşiktaş'ın elindeki malzeme var.
Ama Levent, Rıza Çalımbay Turkcell Süper Lig'de en çok maça çıkan hoca.
ben, ben
Yani bu, bu hoca da ağırlığını koyamayacak da kim koyacak?
ya şöyle şöyle şimdi bu ağırlık meselesi ne?
Ama hangi takımlarda hangi takımlarda çıkmış? Yani büyük takım dediğiniz şimdi ortaya çıkıyor. Yani büyük takım demek şey demek değildir.
Ama Rıza Çalımbay yani
Üst sırada olan.
Oradan da kovulmuştu Levent. Yani oraya da gelmişti daha evvel.
Şimdi, şimdi
Oradan bir kovulmuştu yani.
büyük, büyük takımlar, yani Beşiktaş'ta geçici bir süresi var.
Evet tabii.
Şimdi Rıza Çalımbay Sivasspor'da Sivasspor Başkanı her dediğini yapabilir. Ve o yüzden bütün futbolcular bilir ki e, Rıza Çalımbay istemezse ve kendi hani böyle birkaç tane oyuncusu vardı her yere götürdüğü onun e, çalıştığı mesela daha önceden böyle bir e, siyahi forvetleri falan vardı. Şimdi Rıza Çalımbay bunu şey yapabilir. Ama Beşiktaş'ta şimdi dört milyon euro kazanan Ebu Bekir e, bir sıkıntı yaptığında Ebu Bekir mi gidecek, Rıza Çalımbay mı gidecek? Ben aslında bu Beşiktaş yeni adayının bu P R çalışması güzeldi. Bütün kanallara açıktı ama ben bazı yerde çıkmaz sokağa girdiğini düşünüyorum. Özellikle Samet Aybaba ve e, Rıza Çalımbay ısrarında çıkmaz sokağa gireceğini düşünüyorum. Ve ilk birkaç zaman başarısızlığın gelme ihtimali olduğunu da düşünüyorum. Feyyaz Uçar bir e, Bayern Münih gibi bir yönetimde futboldan anlayan birinin olması çok güzel bir şey. Ben bunu tasvip ediyorum ama e, sadece bir kişinin futbol anlayışını endeksleyerek, yani bugün ondan daha modern insanlar, işte Fenerbahçe'de Emre Belözoğlu gibi, ne bileyim yani birçok insan tutmadığı bir yerde ben Samet Aybaba ile devam edeceğim, Rıza Çalımbay ile devam edeceğim. Yani bugün Ebu Bekir'in ve Ebu Bakar'ın dört milyon euro aldığı bir yerde hangisini göndereceksiniz?
Demek zor.
Yani on iki milyon euroluk bir anlaşma imzaladıysa bir takım ya da yirmi milyon euroluk üç tane futbolcu bunu söylediği zaman kim gidecek? Yani
Ama e, futbolcunun marka değeri ve özgül ağırlığı mı önemlidir? Takım gelenekleri mi önemlidir? Bu da ayrı bir soru.
Yani
Hemen Muslera'ya dönelim.